Hitler'in gizli bir çocuğu olduğu ve bu çocuğun bin dokuz yüz seksenlere kadar Fransa'da yaşadığı iddiasını hiç duydunuz mu? Bazı tarihçiler Hitler'in doğrudan soyundan gelen bir çocuğun savaşın hemen ardından gizlice Fransa'ya gönderildiğini öne sürüyor. Peki bu çocuğun annesi kimdi? Gizli belgelerde adı geçen Hitler'in en yakın çevresinden biri olduğu söyleniyor. İddialar bin dokuz yüz seksenlerde Fransa'da yaşayan Jean-Marie Loret adlı bir adamın soy ağacı araştırmalarıyla alevlendi. Loret, annesinin kendisine ölmeden önce babasının Hitler olduğunu itiraf ettiğini iddia ediyordu. Hatta fiziksel benzerlikleri ve el yazıları bile karşılaştırıldı. Bazı araştırmacılar bu iddiayı desteklerken çoğunluk bunun kanıtlanmamış bir komplo teorisi olduğunu savunuyor. Eğer bu iddia doğruysa Hitler'in soyu Avrupa'da sessizce yaşamış olabilir. Sizce bu tarihin en büyük sırlarından biri mi yoksa sadece bir efsane mi? Yorumlarınızı bekliyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın.